Demet 4 Şubat tarihinde eşinden şiddet görüyor ve o gün ayakkabılarını bile giymeden evden kaçıyor. O gün evdeki çıkan tartışma, sen temizlik işi yapıyorsun, evlere temizliğe gidiyorsun, günlük para kazanıyorsun.
Evet. Evet.
Kocası diyor ki bugün ne kadar getirdin eve? 150 TL getirdim deyince eşim sinirlerine hakim olamadı ve bana şiddet uygulamaya başladı. Bunun üzerine evi terk ediyor, çocuklarını bile almadan o evden çıkıyor. Sonra 7 Şubat tarihinde evine girdiğinde yaşadığı hayatı olan o yuvadan geriye de eser kalmıyor. O görüntüleri şimdi ekrana getirmek istiyorum.
Kapıyı açar açmaz evi böyle bulduk. Neler yapmış Demet? Demet koltuklara bak.
Nasıl abla, nasıl basit bir şey.
Bu kadarını beklemiyordum ya.
Daha iyilerini yaparız abla, daha iyilerini yaparız.
Diğer odalara bakalım gel. Demet buraya gel.
Çocuğun eşyalarından.
İnanıyorum biz daha iyisini yaparız abla.
Çok emek verdim ben bu eve ya.
Daha iyisini yaparız abla.
Oha oha Demet. Bismillahirrahmanirrahim.
Sen bakma gel.
Ben bunu daha taksini bitirmedim, dolabımı kırıp paramparça.
Ne yapmış?
Paramparça yaptı.
Ay ay ay.
Abla. Daha iyisi.
Ay Demet tüylerim ürperdi.
Abla. Abla daha iyisini yapacağız.
Demet.
Vallahi daha iyisini yap.
Demet.
Keşke girmeyeydik.
Benim bütün emeğim gitti. Oğlum gitti.
Oğlum abla. Vallahi.
Demet sinirlerim bozuldu. Demet. Allah aşkına.
Kadına şiddetin geldiği nokta sevgili seyirciler. Çocuklarımı istiyorum, çocuklarımı alamadım. Çocuklardan biri 3 yaşında, diğeri de 10,5 aylık. Evladımı istiyorum ve bir an önce boşanmak istiyorum, ölmek istemiyorum dedi. Gece ne oldu?
Bir ev temizliğine gittim o gün. Aslında evin komple temizliği bana aitti ama o gün sadece banyo temizliğini yapabildim. 150 lira bir yövmeyi aldım. Bizim kendi koltuk dükkanımız var. Bugün kaç para yövmeyi çalıştın diye sordu bana. Ben 150 lira dedim. Orada bir yüzümü zaten <laughs> parçaladı dükkanda. 14-15 yaşlarında çocuklar işte dükkanı taşlamaya başladılar. Kadına şiddet var diye. Ben kaçtım. Ben çocuklarımı istiyorum.
Beri ben diyorum ki zaten buna ulaşın, birini söyleyin. Delikanlıca biz bir yuva kurduk. Delikanlı gibi ayrılalım. Bizim evlatlarımız var.
Tamam. Bitsin o zaman.
Şimdi bir saniye, o zaman Aykut Bey görüntüleri tekrar verelim. Yani şimdi mesela bu sevmem hiç o kelimeleri de ama hani delikanlı gibi yuva kurduk, delikanlı gibi ayrılalım. Bu evi bu hale getirmeniz hangi delikanlılığa sığar mesela?
Bu delikanlılık. Şu mu?
Bana bunu açıklayın.
Peki neden benim çocuğumun kumbarasındaki paraları aldın ya?
Yani bana hani delikanlı, bu hangi delikanlılığa sığıyor?
Niye? Ya okum Esra Hanım.
Şuraya da verin, ben de göreyim görüntüleri.
Olmaz.
Eşiniz kendi kendini darp edip kocam beni darp mı etti diyor.
Hayır, o bana saldırırken ben kollarını tutuyorum. Morarıyor kolları, sıktığım için kollarını darp rapor oluyor. Nasıl olacak bu iş ama? Dur da dur dur bir dinle, dur bir sakinleş, bir konuş benimle.
Gözlerinin mor olduğu zaman ne yapıyordu size?
Şimdi bu 4 sene önceki mevzuyu şimdi mi konuşacağız?
Gözlerini tutuyordu sakinleşsin diye.
Tüm yayından kesip siz devam ediyorsunuz konuşmaya da o yüzden söylüyorum.
Kestiniz. Hayır hayır, koltukları keserek neyi çözdünüz?
Ya koltuk moltuk ne bahanesi, bunlar bahane, ben cinnet geçirmişim ya. Benim karım en büyük yanlışı yapmış oraya giderek.
Ya
Benimle telefonda bana küfür ederek, alay ederek en büyük yanlışı yapmış. Benim gözüm o saatten sonra ben kendime geldiğimde çocuğumun oyuncağı elimdeydi hanımefendi.
kapatsaydınız telefonu.
Yüzünü gözünü yırtıp da bak benim buramda bir iz var. Kimin diye bir sorun yani.
Ben mi yapmışım onu? Ben mi yapmışım?
Bir erkeğe yakışır mı bir kadının böyle yapması?
Ben mi
Sor Aykut
Bir
yapmışım onu?
Sen
erkeğin bir kadını
Bey sonra
kendi kendine bak senin bir kolunu tutarız, kolun morarmış.
dövmesi yakışır mı dediniz?
Niye morarmış? Çünkü seni sakinleştirmek çok zor Demet.
Sen beni sakinleştirmeye çalışmadın ki.
Sen dayak yiyecek bir kadın değilsin. Bunu herkes biliyor.
Kafama belime vuran
Bu
Ben de kadın
sensin ya, sensin.
gözündeki keselim, bunu mu biçelim?
dövecek ama zaten böyle bir şey yok.
Yani sen o sırada senin yanında biri olmuş olsaydı çok daha, Allah korusun, çok daha farklı sonuçlar elde edecekti.
Hayır öyle bir bak diyor ya beni tehdit etti güzelliğin kalmayacak diye. O mesajı okuyun, orada yazmışım ki sen güzelliğin uğruna beni harcadın, güzelliğini...
Şu evi bir görebilir miyim bak?
Ya
Bunu ben imal ettim abla. Çok önemli, dükkanda hepsi benim fazlasıyla var.
Hayır.
Koyması çok zor değil.
Sen yani bunu alıp da tırnağınla yapmazsın.
Bunu getireli bir ay olmuş.
Bunu kesici aletle ya da bu şey ne diyorlar ona?
kesici alet parçası.
Paket bıçakla kesmiş.
O kesi bıçakla alıp bunları böyle sağa sola sağa sola.
Ben kendi parmaklarımla parçalamışım hepsini, bıçakla yapmışım bunu.
Peki bak şimdi koltukların geldiği
Yani bu eşyaları bahaneyle gelemezsiniz. Doğru bir şey değil abla. Böyle affedersiniz ama ahlaksızlıkla gidemezsiniz.
cinayetleri de genelde hep böyle geliyor.
Zaten son 2 aydır diyor ki boğazını keseceğim.
Şöyle tahrik olmuştum, böyle
Ama bu onunla alakası değil lütfen.
Boynunu keserim.
tahrik olmuştum, bana şunu
Sokak
Gel abla.
yapmıştı,
ortasında yapıyor bunları Esra
Kadar
bana bunu
Hanım.
sıfır getirdim abla gel.
yapmıştı. Evet, görelim evi.
Ben her şeyin parasını ben verip insanlardan yardım dilerim.
Mesela koltukları kestiniz.
Gel abla. Benim burası çocuğumun odası.
Çok hızlı geçiyorsunuz kameram arkadaşım. Dön geri. Yerlere saçılmış. Halılar ortadan kaldırılmış.
Kesilmiş.
O gün evde Aykut, eşim telefondaydı ve beni tahrik ediyordu diyordun değil mi?
Evet. Aşağılayıp konuşup telefonu suratıma
Hı.
Asla yapmadım.
kapatıp sonra da hattımı kapattırmak ne demektir
Sen de hıncını bu
Asla yapmadım.
ya?
koltuklardan mı alıyordun?
Benim hıncım değil, benim emeklerimi bu kadar perişan edemez diye yaptım. Benim çabamı boşa harcayamaz, bizi harcayamaz.
Senin orada hiçbir emeğin yok.
Yani sebepsiz plan kurup 3 aylık bu yeni değil abla.
Sadece o koltuklar dışında.
Bu Tuğba ile beraber birlikte yapılmış 3 aylık bir plan. Kimse kusura bakmasın, ispatlayacağım.
Tuğba diyor ya.
Peki oyun odasına gidebilir miyiz?
Hepsini ayrı ayrı ispatlayacağım.
Çocukların yatak odasına.
Benim bu kadar emeğimi tek bir şey istedim. Evinin kadını ol, sen bana yakış, ben sana yakışayım dedim. Bu kadar emeği ben dizmişim buraya.
Ben sana yakıştım da sen bana
Baştan ayağa sıfır bir ev
Valla şimdi
yakışmadın Aykut.
vermişim sana. Bir yuva sıcaklığı istedim, başka bir
Aykut evinin kadını ol diyorsun, kendi kuralını
Ben sana yakıştım
şey değil.
koyuyorsun da yani çok kaba bir söz ama gerçekten söylemezsem için.
da sen bana yakışmadın, yakışmadın.
Ya siz de o zaman kalıbınızın adamı olun yani, taşıdığınız şahsiyetin hakkını verin yani.
Ben adamsızlık yapmamışım. Sorun bakayım ne yapmışım abla.
Bu nedir kardeşim ya?
Lütfen.
Çocuğun ayısını gösterir misiniz?
Nasıl verecek hakkı bana bir söyler misiniz?
Çocuğun ayısını keserek, biçerek ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Ne yapmam gerekiyor hakkını vermek için? Sevmekse en kralını ben severim.
Neyin hıncını
İstediği her şeyi alırım.
Halıları kesmiş.
alıyorsunuz?
Gezmekse kafasına göre gezer, hiçbir şeyine karışamazsın.
Döverek neyi çözüyorsunuz?
Bu adamlık nasıl oluyor?
Hakaret ederek neyi çözüyorsunuz?
Bana bir tarif eder misiniz?
Aseli geldin benden aldın.
Hayatım var zaten, kurulu bir düzenim var zaten.
Aseli dedin ki beni bir dinler misin?
Mahvolmuş zaten.
Beni bir dinler misin?
İşim kalmadı.
Beni bir dinler misin?
Diyorsun ya eşyaları satıp araba almışsın diye.
Aseli geldin benden Aldın hırsla gece vakti saat 10'da sabah niye bana geri getirdin annem çocuğuma bakmıyor diye.
Ya dinlemek istemiyorum çünkü sen konuşturmuyorsun. Sen kendini benimsemişsin. Bağırarak sesini duyurmaya çalışma bana. Bağırmak hani...
Senin annen kabul etmedi ki ya. Bana dedi ki ben sana demedim mi doğurma diye, öldür diye.
Ah, oh gerçekten. Bazı şeyler geliyorum daha derken o ilk tepkiyi gördüğünüzde aslında siz buna ilk başta dur diyeceksiniz ve o insanla mümkünse duygusal anlamda da duygularınızı bastıracaksınız. Kendi adınıza, kendinizi korumak adına da o insanlardan uzaklaşacaksınız. Yani şiddetten kaçmak mümkün değil şu ortamda. Daha kötü bir sonuçta olabilirdi. Allah korudu. Koruma kararı da varmış. İnşallah Aykut Bey gelir ve tek celsede boşanırlar. O da kendi hayatına bakar.